Ormanda bir öğle vakti. İlk bakışta sadece ağaçlar dikkatinizi çekse de ormandaki yaşamın içerisinde yaban hayvanları, çalılar, otlar, kuşlar, mikroorganizmalar, mantarlar, böcekler, sürüngenler, su ve toprak da vardır. Binlerce canlı ve cansız varlık arasındaki gizemli ve merak dolu ilişki orman ekosistemini oluşturur. Uğur böceği, sincap, kızıl tilki, geyik, sarmaşıklar, bu küçük kozalak, birazdan başlayacak yağmur, hepsi bu ormanın bir parçası. Ve şuradaki ölü ağaçlar. Biliyor musunuz? Ölü ağaçlar çürüdüğünde ormandaki bitkiler için besin, salyangoz ve mantar gibi canlılar içinse yuva olur. Daha sonra toprağa karışır. Ormanlarda üreticiler, tüketiciler ve ayrıştırıcılar arasındaki işte bu ilişkiler buradaki muhteşem yaşamı oluşturur. Yaşam için temiz hava, temiz su, sağlıklı toprak, ilaç, eşya sağlayan ormanlar, akarsuların düzenli akmasını sağlar ve erozyonu önler. Gelin şimdi ormandaki ağaçların merak dolu yaşamlarına göz atalım. Ağaçlar, onların sadece odunsu kocaman gövdeleri, uzayıp giden dalları, sallanan yeşil yaprakları, toprağı sıkı sıkı tutan kökleri olan ve hiç kıpırdamayan bitkiler olduğunu mu düşünüyorsunuz? Birlikte yaşadığımız bu muhteşem komşularımız aslında sandığımızdan da zeki, çalışkan ve yardımsever canlılar. Onlarla ilgili bilmediğimiz o kadar çok şey var ki. Bazen yol kenarında, bazen bahçede, bazen bir ormanda. Yanından geçtiğimiz, gölgesinde serinlediğimiz, dalından beslendiğimiz, canlıların yuva yaptığı, toprağın koruyucusu ağaçlar ve birlikte yaşadığı ormanlar. Ağaçlarla biz insanlar arasındaki ortak özellikler o kadar çok ki, onların da bizler gibi nefes aldığını, hissettiğini, iletişim kurduğunu ve yardımlaştığını biliyor musunuz? Ağaçların toprak altında kökleriyle yarattıkları gizemli yaşamları da var. Onların toprak altında öylece durduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Ağaçlar kökleri sayesinde birbirlerini besler ve tedavi eder. Komşu ağaçlar ihtiyacı olan diğer ağaçlara besin gönderir, birbirlerine yardım ederler. Bunu köklerinin çevresinde oluşan mantarlar sayesinde yaparlar. Mantarların ince iplikler şeklinde toprak altında kurdukları bu iletişim ağı kilometrelerce uzun olabilir. Tıpkı haberleşme kabloları gibi düşünebilirsiniz. İşte bu ağ sayesinde ormandaki ağaçlar birbirleriyle iletişim kurar. Örneğin meşe ağacı kendisini bir böcek kemirmeye başladığında ya da bir tırtıl yaprağından koca bir ısırık aldığında diğer ağaçlara haber vermek için yapraklarından da farklı bir koku yayar. Ne muhteşem değil mi? Ve ormana sonbahar geldi.
Orman kışa hazırlanıyor. İlkbahar geldiğinde ise ağaçlar kendi aralarında haberleşecekler. Ne büyük bir gizem. Peki ama mevsimlerin değiştiğini nasıl anlıyor olabilirler? Kısalan günler ve düşen sıcaklıklar ağaçlara mevsimlerin değiştiğini haber verir. Orman hakkında daha öğreneceğimiz çok şey var. Ama ormanda yapacağınız ilk yürüyüşte ağaçların arasındaki bu ilişkiyi ve ormandaki yaşamı hissetmeye çalışın. Yapraklardaki ve dallardaki hışırdamaları, toprağın kokusunu ve canlıların izlerini fark edin. Biraz daha dikkatli olursanız belki ağaçların birbirleriyle nasıl konuştuklarını da duyabilirsiniz.